Hepin, <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa tak kasma taktiği göstereceğim. Yanımda kuzenim var. Şimdi ona, ona bir şey yazacağım. <clears throat> Şimdi kuzenimle çift hesaplaşmaya gireceğiz. Taktiğimizi size de göstereceğiz. Ama eğer beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Girdik. Şimdi girdik. Taktiğimizi birazdan göreceksiniz. Evet, alalım. Evet, görünmez oldum. Ölmemek için kuzenime zorluk çıkarmayacağım. Evet, şimdi saldır. Biz yandan oldum. Şimdi saklanacağız. Birkaç dakika kaldığında çıkıp onları öldüreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, böyle taktiğimiz. Evet, bunları öldürmemiz biraz zor olacak. Takım arkadaşım öldü. Ben de öldüm. Evet, bir maç daha yapacağız. Bu maç da iyiydi. Bu taktiği kullanarak herkesi geçebilirsiniz. Dünya sıralamasına girebilirsiniz. Tekrardan giriyoruz. Kuzenim bir şey yazıyor. Giriyoruz şimdi. Savaşçısını değiştiriyor.
Evet, yüz abone olduğumuzda bir hesap çekilişi yapacağım. Hesap çekilişine katılmak için kanalıma abone olup bütün videolarıma like atmanız gerekiyor ve, ve yorumlara katılıyorum yazmanız gerekiyor. Ba- bana çıkmaz demeyin, size çıkabilir. Herkes bana çıkmaz diyor ama çıkanlar oluyor. Çok bir savaşçısı olmayabilir ama iki efsanevi yan yana. Şimdi saklanacağız. Taktiğimizi uyguluyoruz. Farkı öldürebiliriz ama öldürmeyeceğiz. Evet, öldürdük. Günümüz oluyorum ben. Bu tarafa doğru. Kuzenime bu tarafa geçiyoruz. Nita var. Hayır. Kuzenim kaçmadı. Gördüğünüz gibi herkes zaten ölüyorlar. Savaş, savaşıyorlar bu taktiği bilmedikleri için. Eğer taktik işe yarıyorsa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Robot peşlerindeyken hesaplaşma. Çok alacağımızı sanmıyorum ama olsun, ikincilik de güzeldir. yüz abone olduğumuzda bir kanal çekilişi yapacağım. Bunu unutmayın. Eğer kanal, eğer kanalımı beğeniyor, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.